Gözlerinde yetim bir hal. Ben en çok denizi arıyorum. Yani içindeki o zor denizi. Yani teker teker her köpüğü, her dalgayı. Hayat dediğin uzun bir şiir, sarı ve sıcak ya da yüreğe salınan nehir ki maviye çalar dal kenarında. Ben bir kuş gölgesindeyim. Yani yeşil, yetim. Yani yüreğinde çırpındığım bir kuşun sana gelen her sokaktayım. Hayat biraz bulut, biraz ayaz. Yürü asur iklimli yar, gülümse biraz. Bugün aşk mavi, sesin mavi, soluğun mavi. Ne takvim yeni, ne güneş gözlü günlerdeyim. Belli ki hala yüreğinle buluştuğum yerdeyim. Ah kavgalarımın en güzel kızı, ah yiğit yüreklim. Kırağı düşmüş zamanlardayız. Yine de ince ince dalar gözlerin. Şarap gibi bir mayısı, telaşlı bakışını, bir de pembe gülüşünü içerim. Fikrime her düştüğünde tuz buz olur gecem. Gözlerinde bulut, avucunda gökyüzü. Usul usul gelirsin de önce kemana siner sesin. Sonra, sonra içimdeki dolunaya. Hava hasret kokuyor. Gün kıpkırmızı bir gül. Ben en çok ağlayışını ezberledim. Olimpos'a uzanırken ellerin, puslu gözlerine mavilikler yağardı.
Ah güle düşmüş gün ışığım. Adına, adına su diyesim var. Gözlerinde yetim bir hal, Dicle'ye benzer. Karacadağ eteklerine hoş geldin, hoş geldin.